Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görev yapacağız. Arkadaşlar şimdi çarkımızı çevireceğiz. İki dakika çeviriyorum. Evet arkadaşlar, çeviriyoruz. Üç mü bir mi? Arkadaşlar şansımız bir çıktı. Evet arkadaşlar, hemen görevlere bakıyoruz. Hangi görevimiz var? Arkadaşlar aşama sayılmıyor bu arada. Aşama sayılmıyor. Şu. Colt, Nita veya Daryl'la beş savaş kazan. Kolay ya. Yaparız. Colt seçeceğim. Colt. Tek hesaplaşma için. Ya değil. Tek hesaplaşma. Hı. Yeneriz bence ya. Heh. Başlamış. Al şunu. Tamam. Oha! Nasıl yendi ya? Böyle bir şey ya. Tamam ya. Heh. Şu pemlerden nefret ediyorum. Ya Allah, yanlış kırdım. Pem. Yok neyse, Pem'le çok uğraşmayalım. Tam arkamdan geliyor. Gel Pem, gel Pem, gel Pem. Hop, gel Pem. Gaz. Ha. O benim. Dur. Hop. Hmm, şunu da aldık. Toplamamız lazım. Aha. Orada birisi var. Dur. Yok. Alın. Dur. Mecbur.
Hesaplaşma. Kesin çalılardan bir yerden çıkacak mı? Aa, benim için bırakmış. Sağ ol. Sağ ol, çok sağ ol. Benim için bırakmış ya. Adam. Hmm. Aa, orada. Orada. Atlama. Hmm. Adam ya. Bunu istersen öl, istersen öyle. Lan! Lan! Ulti boşa gitti lan. Gel. Lan oğlum ya adam. <laughs> Adam çok fena kaçıyor. Tamam, tek hesaplaşmaya. <clears throat> Bizim evet arkadaşlar bizim şu. Diğer görevler olsa olmayacak. Bir savaş kazan. Tamam bu değil, bir dakika. Neyse bakacağız. Hı. Ya. Of. Dur, bu benim. Bu benim, bu benim. Bu benim. Tamam. Tamam, ortaya, ortaya giderim mi? Giderim hadi. Gel şöyle, gel şöyle, gel şöyle, gel şöyle. Hmm. Öldüremez ya beni. Hı. Ne yaptı orada? Niye anam gelmeyeceğim. İstediğin kadar orada kal. Gelmeyeceğim. Lan dur, şuraya sıkacaktık. Ha gel. Gel. Hop hop hop. Tamam. Bunu da aldık. Artık durdurarak yapayım. beş dakikaya geçti. Zaten şey ben göreve bakacağım. Sanki Colt'ta beş görev kalan da Daryl'da vardı. De. Bakarız. Şunu şu bitsin. Dur. Benim şöyle. Gel gel. Ana dur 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 dur. Frank öldü şunu. Ha. Bu da oradan tabana sıkıyor ya.
Bana mı oldu? Bir. Hop. Hmm. Ulti almam şey. Yük almamak için şey yaptım. Gel gel. Çalılardan çıkıyorlar. Çok sinir oluyorum, dur. Çalılar. Arkadaşlar adam kendisi öldü. Şu üç tane bu bizim görevimiz değil. Bu nereden çıktı ya? Arkadaşlar bak bizim, bizim görevimiz şu. Bir tane daha kaldı. Arkadaşlar durdurmam lazım artık, çok uzun sürüyor. Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar çok az kaldı. Bir kaldı değil mi? Yok, bir tane daha var. Hmm. Yine adam kendisi öldü. Evet, görev tamamladık. Hemen çıkıyor ya. Oha. Hmm. Arkadaşlar görevimizi tamamlaş, tamamlaş, tamamlamışız. Bay bay.